Herkese merhaba arkadaşlar. Kafadengi T V'ye hoş geldiniz. Ben coğrafya hocanız Regaip Karabacak. Bugün T Y T Coğrafya dersimizin Doğal Sistemler ünitesiyle devam ediyoruz. Bugünkü konumuz coğrafya biliminin gelişimi. Bununla ilgili Ö S Y M sınavında e, coğrafyadan soru gelmedi arkadaşlar. Zaten yeni eklenen konular içerisinde yer aldığı için e, gelme ihtimali olabilecek sorulardır, konulardır. Şimdi bunu daha çok tarihle ilişkide kurabiliriz. İlk çağda coğrafya. İlk çağda genellikle Mezopotamya, Mısır, Anadolu ve Yunanistan'daki bilim insanları ön plana çıkmıştır. Burada Batlamyus'un Almagest eseri, Eratosthenes'in Geografika, yine Strabon'un Coğrafya adlı eserleri önemli. Eratosthenes'e ayrı bir parantez açmamız gerekiyor burada. Niye? Coğrafyanın, coğrafyanın isim babasıdır arkadaşlar. Coğrafyanın isim babasıdır. Evet. Eratosthenes coğrafyanın isim babası. Evet, ilk çağda bunları bileceğiz. Daha çok işte bunlar şeyler de var arkadaşlar. Sokrates, Platon, hani burada daha çok coğrafyayla özdeşleşen şeyleri bilmemiz lazım. Batlamyus, Eratosthenes ve Strabon en önemlileri bunlar. Mesela Herodot örneği veriyor. Gerekiyor ki. Niye? Çünkü Herodot tarihçi, yani tarih alanında önemli. Bizi ilgilendiren bu üç bilim insanı. Gelelim Orta Çağ'da coğrafya. Orta Çağ'da biliyorsunuz e, Avrupa dünyasında skolastik düşünceye bağlı, dine dayalı düşünceye bağlı bilim gelişmediği için İslam kültürü daha çok hakim. Burada daha çok Arapça isimler aklınıza kalsın. İbniler, Mesudiler aklınıza kalsın. Mesudi, İbni Batuta, İbni Haldun, İbni Hurdazbi. Burada İbni Hurdazbi önemli. Bu da İslam coğrafyasının babası. Biruni'nin jeodezi çalışması. İdrisi'nin önemli olan Kitab-ı Rüşandi, Kral Roger'ın kitabı diye geçiyor. Yazalım. Kral Roger'ın kitabı adlı eseri, diğer ismi. Kaşgarlı Mahmut'un ise Divan-ı Lügati Türk adlı eseri önemlidir Orta Çağ'da. Yeni Çağ'da ise önce İspanyol, Portekiz ve İtalyanlar katkı sağlıyor.
Daha sonra pusulanın icadı ve yelkenli gemilerle bu süreç ne oluyor? Hızlanıyor. Coğrafi keşif, reform ve Rönesans hareketleri bu çağda önemli oluşumlardır. Burada reis ve çelebiler aklımıza gelecek. Reisler Piri Reis Kitabı Bahriye üniversite sınavına geldi. Yine Katip Çelebi Cihannuma üniversite sınavında bunlar eser olarak soruldu. Yine coğrafi genel kültür olarak hem K P S S diğer sınavlarda geldi. Çıkma ihtimali olabilecek sorulardır. Onun için bilmek gerekiyor. Evliya Çelebi'nin Seyahatname, Seyyid Ali Reis'in ise Kitabül Muhit ve Miratül Memalik adlı eserleri önemli. Bunları bileceğiz arkadaşlar. Yakın çağda coğrafya. Yakın çağda coğrafyada Von Humboldt'un Kozmos adlı eseri. Burada şeyi bileceksiniz. Fiziki coğrafyanın kurucusu Von Humboldt. Siyasi Friedrich Ratzel. Beşeri coğrafyanın Karl Ritter. Bölgesel coğrafyanın Vidal de Blache arkadaşlar. Bu eserleri bilmek gerekiyor. Eser ve coğrafyanın öncü olanları, mesela bölgesel coğrafyanın, beşeri coğrafyanın şeklinde bilmek gerekiyor.
Aşağıda coğrafya bilimine katkı sağlayan bilim insanları ile bu bilim insanlarının eserleri eşleştirilmiştir. Yapılan eşleştirmelerden hangisi yanlıştır diye soruluyor. Baktığımızda Batlamyus ilk çağda coğrafyacılardan Coğrafya Kılavuzu eseri var. Doğru, Almagest adlı eseri de var. Muhammed İdrisi'nin Kitab-ı Rüşandı, Kral Roger'ın kitabı diye geçiyor. Bu da doğru. Piri Reis'in Kitab-ı Bahriye, deniz seferleri anlattığı kitap doğru. Evliya Çelebi Seyahatname doğru. İbni Batuta'nın İbni Batuta Seyahatnamesi var. Cihannuma kimin eseri? Katip Çelebi'nin eseri. Bundan dolayı E seçeneği yanlış. Evet, dersimizin sonuna geldik. Ekstra serimizden işlediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayın. Başarılar arkadaşlar.